Merhabalar, ben Keller Williams Boğaziçi Ofis'ten İlyas Özyıldırım. Bugün ilk portföyümüzü Ataköy'de sizlerle paylaştıktan sonra ikinci portföy çekimlerimiz için Avcılar'a geldik. Portföyümüz Denizköşkler Caddesi üzerinde arkamızdaki binanın birinci katında yer alıyor. üç artı bir bir daire olan bu yatırım fırsatı aynı zamanda sahile, metrobüse ve Avcılar merkeze yürüyerek ulaşabileceğiniz bir konumda bulunuyor. Videomuzu izledikten sonra ayrıntılar için benimle iletişime geçebilirsiniz.